Arkadaşlar herkese merhaba. Ferrucci Smartwatch 27R03 saat inceleyeceğiz. Saat kutusu gördüğünüz gibi. Arkasını çevirdiğimizde renklerini görüyorsunuz. Kırmızı, siyah, mavi olmak üzere. Android 5.1 ve üzeri, iOS 10 ve üzeri telefonlarla bağlantı kurabiliyorsunuz. Kolaylıkla Bluetooth bağlantısıyla kullanabiliyorsunuz. Hem Türkçe hem İngilizce olarak açıklamalar mevcut. Bu model Ferrucci 27R03. Bu şekilde bir saat çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam. Saat bu şekilde. Sol tarafa kaydırdığımda burada aktivite tıklayalım. Adım sayısı, mesafe ve yaktığınız kaloriyi gösteriyor. Sola doğru kaydırdığımızda geri geliyor. Vücut sıcaklığı, spor aktivitelerinizi kaydedebilirsiniz. Nabız ölçme. Nabza baktığınız zaman gün boyu nabız ölçme, en düşük nabız, en yüksek nabız ve ortalama nabız şeklinde bilgilerinizi görebilirsiniz. Bir de tansiyon ölçme özelliği var. Doğruya yakın ölçtüğünü söyleyebilirim. Bu da saatte genelde olmayan bir özellik koymuşlar ve kullanışlı gibi görünüyor. Kandaki oksijen miktarını ölçme. Ne kadar ağır uyudunuz, ne kadar hafif uyudunuz. Zaman ölçeri, sayacı, müzik uygulaması var. Telefonunuzdan açtığı müziği saatinizden kontrol edebilirsiniz. Sesini açıp kısabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Hava durumu. Şu an hava durumu Fahrenheit şeklinde göstermiş ancak Bluetooth bağlantısından sonra düzelecektir diye düşünüyorum. Mesajlar. Telefon bul özelliği var. Rahatla nefes egzersizi yaptırıyor. Ayarlardan da ayarlarınızı yapabilirsiniz. Parlak ekran. Parlaklığımız biraz yüksek. Ayarlardan geliyoruz. Ekran süresi. Ekranın kaç saniye açık kalacağını belirleyebilirsiniz. Bir elinizi çevirip saati uyandırdığınızda ne kadar süre uyanık kalmasını isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. Bir geri geldim. Sol tarafı incelemiş olduk. Sağa doğru kaydırıyorum. Aktivitelerinizi, kalp ritminizi, uyku kayıtlarınızı görebilirsiniz. Tekrar sola geldim. Alttaki butona bastığınızda spor kayıtlarınızı görebilirsiniz. Geri geldim. Yukarıdan aşağı kaydırdığımda rahatsız etme özelliği var.
Ayarlar, sistem ayarları, dil ayarları, full Türkçe. İsterseniz İngilizce dilini seçebilirsiniz. Farklı diller de var. Türkçe dil özelliğinin olması güzel. Hakkında bilgisi ve ekran parlaklığı için kısa yol arkadaşlar. Saat kısaca böyle. Şık bir saat. Fiyatına göre gayet uygun. Özellikleri gayet iyi. Tavsiye edebilirim. Kullanışlı bir saat. Kolda bu şekilde duruyor. Ben gayet fiyatına göre saati çok güzel buldum. Siz de tercih edebilirsiniz. Kırmızı, siyah ve lacivert olmak üzere 3 renkte bu saati bulabilirsiniz. HİTFİT Pro uygulaması var. HİTFİT Pro'yu telefonunuza indirerek senkronize edebilirsiniz. Telefonunuzda da saatinizi kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Bütün bunları anlatıyor olacağım. HİTFİT Pro telefonunuza uygulamasını yükledikten sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada kullanıcı adı ve şifre varsa daha önce oluşturduğunuz bir account girebilirsiniz veya yeni bir sign up'tan yeni bir kullanıcı şifre oluşturabilirsiniz. Ancak telefonla senkronizasyon kurmak için direkt bu adımı atlayabilirsiniz. Skip dedim, atladım. Daha sonra 3 tane çizgi olan Navigation'a geliyorum. İlk bağlantıyı kurmanız için yapmanız gereken burada device'a tıklamak. Önemli olan burada device'a tıkladıktan sonra konumunuzun ve Bluetooth'unuzun açık olması gerekiyor. Burası çok önemli. Bir diğer önemli olan noktada saatinizin başka bir telefonla eşlenmiş olmaması gerekiyor. Eğer başka bir telefonla eşlenmişse yine burada göremeyebilirsiniz. Saatimizi gördükten sonra tıklıyoruz üstüne. Action diyoruz. Bağlantımız kuruldu arkadaşlar. Şu an neler yapabiliriz? Telefon uygulamasından saatle ilgili onlara bakalım. Saat kadranınızı değiştirebilirsiniz. Saatte hatırlıyorsanız 4 tane kadran vardı. Bunları isterseniz buradan ücretsiz bir şekilde indirebilir. Farklı kadranları kullanabilirsiniz. Özel resimle bir arka plana resim koyarak bir kadran kendiniz oluşturabilirsiniz. Burada çok sayıda seçenek var arkadaşlar. Geri geliyorum. Change Tema. Bu HitFit Pro'nun temasını değiştiren bir kısa yol. Temperature santigrat ya da Fahrenheit olmasını buradan ayarlıyorsunuz. Ölçümlerin ne cinsinden olacağını burada belirliyorsunuz. Find Watch özelliğiyle saatinizi titretebilir ve nerede olduğunu bulabilirsiniz. Burada önemli olan arkadaşlar, ilk başta siz bir account oluşturduysanız sizin kilonuzu, boyunuzu ve yaşınızı ve sizinle ilgili bir takım bazı özellikleri alarak size tavsiyelerde bulunuyor.
Aktivite ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar adım atmışız, ne kadar kalori yakmışız, mesafe, egzersiz süremiz, haftalık egzersizlerimiz, sıcaklık, kalp atış ritmi, hava durumu, lokasyon gibi verileri burada görüyorsunuz. Sağ üst köşede koşma ikonu var. Buna bastığınızda saatinizden de başlatabilirsiniz. Telefonunuzun uygulamasından da bu şekilde başlatabilirsiniz. Spor, koşu, bisiklet, egzersizleri buradan yapabilirsiniz. Genel olarak HİTFİT Pro bu şekilde. Arkadaşlar son olarak şunu söyleyebilirim. Saat fiyatına göre gerçekten çok iyi, tercih edebilirsiniz arkadaşlar.